Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için tarifi sır gibi saklanan çok güzel bir pastane poğaçasıyla geldim. İçi peynirli harika bir tarif oldu. Gerçekten böyle tam tutan bir tarif. Hemen bir paket yaş mayayı güzelce yoğurma kabının içerisine alıp üzerine üç yüz mililitre iki çay bardağı süt ilavesi yapıyorum arkadaşlar. Sütümle mayayı içerisinde güzelce eriyene kadar karıştırıyorum. Üzerine iki yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı da tuz ilavesi yapıyorum. Tekrardan karıştırma işlemine devam ediyorum. Bu arada ölçüm iki ölçüdür. Dilerseniz bir ölçüyle de yapabilirsiniz. iki adet de yumurtanın akını ilave ediyorum. Güzelce pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar karıştırıp üzerine un ilavesi yapıyorum. Toplamda yedi su bardağı un var arkadaşlar. Böyle yoğurdukça kıvam alacak. Daha sonra üzerine oda ısısında bekletmiş olduğum dört yüz gram kadar tereyağını ilave ediyorum. Yağla beraber gerçekten çok güzel ve e, lezzetli oluyor tereyağıyla. Güzelce yoğuruyorum. Pürüzsüz bir hamur elde edene kadar yoğurdum. Yumuşak bir hamur olacak. Kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Yumuşak ve ele yapışan bir hamur olacak. Mayalandıkça da toparlanacak. Güzel bir hamur yoğurduktan sonra üzerini streç filmle kapatıp dinlendirdim. Yaklaşık bir saat kadar dinlenen hamurumun hemen mayalandığını, göz göz olduğunu sizler de görebiliyorsunuz zaten. Şimdi artık hamur matının üzerine alıp havasını çıkarıyorum arkadaşlar. Daha sonra eşit parçalara böleceğim. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben böyle hamur kartıyla güzelce bölüyorum hemen. Toplamda on sekiz adet e, poğaça çıktı arkadaşlar. Böyle bezelere ayırdım. Şekillerini veriyorum arkadaşlar. E, tam böyle pastane usulü poğaça olduğu için o orijinal görüntüsünü veriyorum. Bu yüzden ilk önce bezelerimi hazırlıyorum hepsini. Daha sonra böyle baş parmağınızla arkadaşlar hafifçe ortaya bastırıyoruz ve içerisine peynir koyacağız bu e, ayırdığımız kısmın içerisine. Peynirleri dilerseniz e, maydanoz da katabilirsiniz. Peynirleri içerisine koyduktan sonra hafifçe tekrardan ikiye katlayıp aynı şekilde baş parmağımla kapatıyorum. Hepsine aynı işlemi yapacağım ve tepsinin içerisine dizip üzerine yumurtanın sarısını süreceğim arkadaşlar. Yumurtanın sarısını sürdükten sonra en son üzerine bir çatalla çizik atacağım. Dilerseniz yapmayabilirsiniz. Sadece dediğim gibi orijinal görüntüsü olsun diye hepsine böyle hızlı bir şekilde birer çatal atıyorum arkadaşlar.
Şimdi püf noktasına geliyoruz. Yumuşak olmasının nedeni fırınımı önceden yüz dereceye açtım arkadaşlar. Tepsiyi içerisine koyduktan sonra ısı ayarını iki yüze yükselttim. iki yüz derecede pişti. Altı üstü kızarana kadar pişirdim ve çıkardım. Çıkardıktan sonra on beş dakika üzeri kapalı bir şekilde kesinlikle kalmalı. Çünkü anca o şekilde yumuşayabiliyor. Ee, güzelce ne kadar yumuşak olduğunu sizlere hemen gösterip ve videomu da sonlandıracağım arkadaşlar. Çok güzel, çok lezzetli, orijinal bir pastane poğaçası oldu gerçekten. Bu tarifimi bu şekilde denerseniz kesinlikle süper bir sonuç alırsınız. Sizler videomun bu kısmını izlerken ben de videomun yavaş yavaş sonuna geliyorum. Videomu buraya kadar izlediniz. Lütfen like atmayı unutmayınız. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi mutlaka yorumlar kısmından açıklayınız. Bugünlük bir videomun daha sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.